Mutlu günler. Eğitimin merkezine, başarıya doğru hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugünden itibaren haftanın altı günü. Evet, pazar günü hariç saat on dokuz on beşte sizlerle birlikte olacağız. Tekrar ediyorum, haftanın altı günü pazar hariç on dokuz on beşte sizlerle birlikte olacağız. Eğitimi masaya yatıracağız. A'dan Z'ye bütün konularını ele almaya çalışacağız. Tabii öncelikle günün başlıkları bu masada yer alacak. Gelen konuklar yepyeni konularla sizleri aydınlatmaya ve biz de size yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, bu bölümün konuğu Kadir Has Üniversitesi Rektörü ve benim çok değerli dostum Sayın Profesör Doktor Mustafa Aydın. Sayın Aydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Size de iyi yayınlar. Yeni başladı dönem.
Çok teşekkürler. Ee, sizinle bundan çok çok önceki yıllarda bir başka kanalda yine beraberdik.
Tabii.
O zaman siz e, rektör olarak ilk kez e, gelmiştiniz ve güzel bir program geçirdik. Gelin isterseniz bir o günlerden bugünlere gelelim. Kadir Has'ta neler yaşandı?
Kadir Has'ta çok şey yaşandı, hala da yaşanıyor. Çok hızlı bir değişim, dönüşüm ve sürekli artık sürekli hale gelmiş bir hareketlilik söz konusu.
Evet.
Ee, beş yıldır ben Kadir Has Üniversitesi'nde rektörüm. Bu süre içerisinde bak beş yıl oldu, göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor.
Beş yıl oldu mu hocam ya? Wow, yıllar geçti.
Hani bu süre içerisinde e, yeni bölümler, yeni e, hatta yeni fakülte e, açıldı. Öğrenci sayımızda biz biliyorsunuz çok arttırma yönünde çalışmıyoruz. Hakikaten de arttırmadık fazla.
Evet.
Devraldığımda beş bin beş yüz civarında bir öğrencimiz vardı. Şimdi de beş bin altı yüz civarında öğrencimiz var. E, bütün çabamız bu öğrenci mevcut sayıyı koruyup kaliteyi arttırmak, kaliteyi arttırmak.
Kaliteyi diyorduk, kaliteyi.
Hep daha iyi öğrenci almaya çalışıyoruz. Daha üst düzey öğrenci alalım ki daha üst düzey bir eğitim verelim, daha üst düzey bir mezun verelim ve hani e, hem aldığımız öğrenciye e, büyük bir katkı sağlayalım, hem de bizim için daha avantajlı bir yapı ortaya çıksın. Çünkü bizim vakıf, vakıfımız, arkamızdaki Kadir Has Vakfı güçlü bir vakıf olduğu için hani başka bazı üniversiteler için yapıldığı gibi çok sayıda öğrenci alalım, buradan gelir elde edelim, bunu şey yapalım diye düşünmüyoruz. O yüzden böyle bir taraf var. İkincisi, üniversitenin e, hani olgunlaşması için çok önemli bir mesafe kaydettik. Hani ben e, iki şeye çok önem veriyorum. Birisi kalite. E, bu her alanda kalite. Yani sadece öğrenci kalitesinin artırılması değil de üniversitenin altyapı kalitesi, laboratuvarlar, öğretim üyelerinin daha kaliteli olması, daha kaliteli eğitim verilmesi, daha kaliteli uluslararası bağlantılar vesaire.
Evet. Evet.
Biri buydu. E, ikincisi de kurumsallaşma.
Yani Türkiye'nin en büyük belası budur biliyorsunuz, pek çok alanda bir türlü kurumsallaşamayız.
Evet.
İyi bir şey başlarız.
Hep olacağım. Cam.
Hep cam, hep o, yani ben hiç bu, buraya kadar geldiğim bütün bu programlarda hiç şunları yapacağız, bunları yapacağız diye anlatmadım. Hep yaptıklarımızı anlatıyorum ki gelecek, yani oradan insanlar bir şey öğrensin.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Ve üniversitede çok ciddi bir kurumsallaşma gerçekleştirdik. Bence hani işte on yedi yaşında bir üniversiteden bahsediyoruz ama e, Türkiye örneklerine baktığınızda bunun üç katı kadar belki elli yaşındaki bir üniversitenin kurumsallaşmasına sahip olgunlaşmış bir üniversite artık.
Evet. Şimdi e, gelelim vakıf üniversitelerine. Tabii vakıf üniversitesi derken e, geçtiğimiz cumartesi pazarda iki tane sınav atlattık.
Evet. Tabii.
Biri sosyal bilimler, biri matematik, geometri. Önce burada bir gençleri bir uyaralım. Efendim sosyal bilimlerden cumartesi günü sınava girdiniz sevgili üniversite adayları. Akabinde matematik geometriye girdiniz. Daha sonra görsel basında, yani gazetelerde ve pardon televizyonlarda ve yazılı basında, gazetelerde şu çıktı. Sınav çok basitti, işte puanlar yükselecek ya da düşecek vesaire. Lütfen bu tip olaylara bakmayınız. Burada sıralama çok önemlidir. Sınav kolaysa herkes için kolay, zorsa herkes için <laughs> zordur. Burada artı eksisi yok bu işin, sıralama var. Geçen yıl A bölümüne on bininci aday giriyorsa bu yılda on bin ya da dokuz bin ile on bir bin arası girecek. Onun için e, sınavın kolay ya da zor olmasında herhangi pozitif ya da negatif lütfen düşünmeyiniz. Zaten bunun analizleri de ileriki günlerde doğru tercihlerde size yapacağım. Ee, Sayın e, Rektör, şimdi e, burada şuraya girmek istiyorum. Her yıl bir değişiklikler yapıyorsunuz. E, bu tabii günün şartlarına göre oluyor.
Tabii.
Mesela hatırladığım kadar, yanılıyorsam düzeltin. Güzel Sanatlar Fakülteniz vardı. Tasarım ve sanat oldu.
Doğrudur.
O günün şartları bunu getiriyordu.
Aynen öyle.
Sonra özel yetenek sınavıyla öğrenciler alıyordunuz. Akabinden e, matematik e, fen ya da Türkçe matematik puanıyla öğrenciler alıyordunuz. Bu yıl bir değişiklik var. Lütfen buraya dikkat edin. Efendim şimdi Kadir Has Üniversitesi'nde Uygulama Bilimler Yüksekokulu var idi virgül. Şimdi oldu fakülte. Y G S puanları gitti. Yerine Türkçe matematik bir puanları geldi. Bakalım bu neymiş, bunu açalım. Sonra avantaj dezavantaj ona değineceğim. Buyurun.
Şimdi biz üniversitede ben devraldığımdan itibaren o Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'nu bir fakülteleşme yolunda zaten bir çaba içerisine sokmuştuk. Yeterli sayıda öğretim üyesi olmalıydı. Programları ona göre dizayn edilmeliydi. Altyapısı ona göre geliştirilmeliydi. Buna kendimizi hazır hissettiğimiz noktada buna geçtik. Bunun geçtik birkaç şey özelliği var bu fakültenin.
Evet.
Bir kere tabii sizin vurguladığınız, yani bu sene ilk defa fakülte olarak öğrenci alacağı için taban puanı yok.
Evet. Hı hı.
Ee, yeni oluşacak, bu sene girecek öğrencilerle oluşacak.
Evet.
Dolayısıyla önemli bir avantaj var. Yani oraya ilk defa başvuracak öğrencilerin girme şansının biraz daha yüksek olacağını tahmin ediyoruz.
Doğrudur.
Ee, hani oluşmuş bir taban puanı olmaması. İkincisi e, bizim diğer fakültelerden farklı bir özelliği var Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin. Hatta birden fazla. E, Bir tanesi Türkçe eğitim yapacak olması.
Tamam.
Yani Türkçe eğitim.
Türkçe eğitim. Tamam.
Bizim bütün diğer fakülteler İngilizce eğitim yapıyor. Bunun özelliği Türkçe eğitim yapması. Bu, bu biraz ücrette de tabii farklılık oluşturacak. Biraz daha e, düşük bir ücret alınacak.
Ekonomik tablo.
Ekonomik anlamda avantaj sağlayacak. E, diğer taraftan da uygulama, yani adı üstünde hı hı. uygulamaya e, ağırlık veren bir yapı zaten. E, sanayiyle, sektörlerle bağlantıları olan bir e, eğitim almak istiyorsa öğrencilerimiz e, bu uygun bir fakülte haline gelmiş durumda.
Sektörle.
Daha çok şu andaki yapısı itibariyle İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinin e, veya bazen Fen Edebiyat Fakültelerinin içinde yer alan bir takım bölümleri e, var. E, mühendislik tarafı veya teknoloji tarafı olmayan bir fakülteden bahsediyoruz.
Tabii ben burada e, bölümleri çıkardım ama yanlışsa düzeltin.
Doğru.
E, bankacılık ve sigortacılık, e, gayrimenkul ve varlık değerleme, e, muhasebe ve finans yönetimi, uluslararası ticaret ve lojistik. Bunlar hepsi Türkçe mat bir ile alır.
Evet, bu dört bölüm hepsi Türkçe, e, T, T, T M bir, T M bir ile alıyor ve e, hepsi dikkat ederseniz çok uygulamaya, pratiğe yönelik, mezun olduğunuzda büyük ölçüde iş olanaklarını arttırmak üzere yani düşünülmüş olan.
Mat bir. T M bir. Evet. Peki. Sevgili üniversite adayları, benden size bir uyarı. Te- tercihler kılavuzu geldiğinde lütfen bakın. Kadir Has ya da benzeri üniversitelerde, yeni açılan fakültelerde, bölümlerde Türkçe, örneğin burada Türkçe matematik bir puanla yüz seksen ve üstü alırsanız tercih etme şansına sahipsiniz. Bu, bu yıl için bir avantaj ama gelecek yıllarda puanlar ne olur bilemem. Siz siz olun, bunu değerlendirin. Puanları değerlendirin diyorum ama bu yıl hocam dershaneler bir Eylül'de kapanıyor.
Evet.
Şimdi liseden mezun olan yeni mezunlar, eski mezunlar var ve sınava girdiler, tercih yapacak. Evvelden şu deniliyordu. İşte puanım yetmezse ben şurayı tercih etmem, bir yılda hazırlanabilirim. Çünkü dershane sektörü vardı vesaire filan. Bu yıl biraz işler karışacak. Özellikle bu yıl sınava girip tercih yapacak gençlere ne tavsiyede bulunuyorsunuz?
Şimdi bir kere önümüzdeki yıl dershaneler olmayacağı için ne olacağını çok bir, bir kaos yaşanacak.
Bir kaos yaşanacak. Tamam.
Dolayısıyla bu sene hani sizin dediğiniz gibi bir, biraz lüks olsun, e, bekleyeyim bir sene sonra biraz daha hazırlanayım diyenler açısından onu iyi düşünmeleri gerekiyor.
Tamam.
Yani ya kendi kendilerine hazırlanacaklar ya belki özel ders alacaklar ya başka ne yapacaklarsa yapacaklar.
Evet.
Ama bu imkan bir, bir ne diyelim boşluk olarak gözüküyorsa bu sene daha dikkatli, daha ciddi olmaları gerekiyor ve aslına bakarsanız kontenjan sayısıyla üniversite sınavına giren öğrenci sayısına baktığınızda herkese bir şekilde yetecek kadar kontenjan var şu anda. İyi ve akıllı tercih yapmaları çok önemli ve ben, siz biliyorsunuz her zaman söylediğim şey, ne hangi alanda yaşamak, çalışmak ve hayatlarını sürdürmek istiyorlarsa o alanı tercih etsinler.
Peki şimdi bu alan tercih etsinler derken şuraya geçeceğiz. Ben burada size katılıyorum. Bir defa bu yılki öğrenci bir dahaki yıl bu puanı arayabilir. İkincisi, bir dahaki yıl sınava girmeye kalktığı zaman ben bir e, ekonomi tablo olarak size söylüyorum.
Doğrudur, evet.
İnanın e, rakamları vakıf üniversitelerine eşit olacak, bir yılda kaybetmiş olacak.
Daha yüksek maliyetli olabilir. Evet, olabilir.
Bence değerlendirmeye yarar var ama tabii son söz onların ya da velilerin, onlar bilirler.
Olabilirler.
Ama sonra keşke virgül demesinler. <laughs> Gelelim şuraya. Şimdi efendim e, burada e, üniversitelere baktığımızda bir genç geldi.
Gerek Kadir Has Üniversitesi olabilir ya da herhangi bir vakıf ya da devlet ya da Kıbrıs olabilir. Efendim şu anda iki yüz üniversite var. Artık üniversiteler öğrenciyi seçmiyor. Öğrenci üniversiteyi seçiyor. Y kuşağı. Bu Y kuşağı çok enteresan.
Tabii, tabii, tabii. Akıllı seçmelerini tavsiye ediyorum yalnız.
Evet. Şimdi üniversite seçerken neler dikkat edilmeli ya da hangi özelliklere bakalım? Mesela siz üniversitenin özellikleri nedir? Ben karşınıza geldim. Neye göre seçeceğim? Ne yapacağım?
Ben hep öğrencilere aynı şeyi söylüyorum, velilere de söylüyorum ve yakınlarıma da aynı şeyi söylüyorum. Şimdi bu sektörde olunca hep bize yakınlarımız da soruyor.
Evet.
Bir kere e, alan tabii önemli. Önce alanını seçmek lazım. Ya ben şu alanda veya şu şu alanlardan birinde okuyacağım. Hı hı. Tamam, güzel. Ondan sonra bu alanların olduğu üniversitelere bir baksınlar.
Evet.
Yani böyle gözlerini yumup e, ya bu Türkiye'de şu üniversiteler iyi diye bir imaj var, ben onlara gideyim demesinler. Hangi üniversitelere bu varsa bir baksınlar. Altyapısı nedir?
Evet.
Yani gerekiyorsa laboratuvarı var mı? Kütüphanesinde kaç tane kitap var? Senin alandaki kitaplar var mı? Bir kütüphaneye git gör. E, laboratuvarı sınıflarına bakın. Sınıf mı var yoksa pratik uygulama yapılabilecek mekanlardan mı bahsediyoruz?
Evet.
Mesela bizim üniversitemizde artık o klasik sınıflardan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Her bir dersin veya fakültenin özelliğine uygun atölyelere dönüştürüyoruz sınıfları. Hmm. Ve bunların çok e, faydasını ve avantajını görüyoruz öğrencinin eğitimi anlamında. E, öğretim üyelerine baksınlar. Ne kadar kaliteli öğretim üyeleri var.
Ah, pardon, sözünü kesiyorum sevgili dostum. Olay şu, geçenlerde üniversite adayları konuştuk. Ee, son zaman dakikalar gidiyoruz ama bunu lütfen söyleyin. Özellikle birinci sırada akademik kadro.
Kesinlikle akademik kadro en önemlisi. Yani burada da sayılara falan bakmasınlar, lütfen yanılmasınlar. Bazı yani üniversiteler arkadaşlarımız bu sene biliyorsunuz Ö S Y M'de listeliyor.
Evet, evet, evet.
İşte on tane hoca var. Ya bu elma armut değil ki on tane, üç tane, beş tane öyle karşılaştırmak çok doğru değil.
Evet. Hı hı, hı hı, hı.
Ne yayın yapmışlar, uluslararası alanda ne kadar tanınıyorlar, Türkiye'de neler yapmışlar, kimler nerelere gitmişler. Yani bunlara bakmak lazım. Bir de mutlaka gidip ziyaret etsinler eğer imkanları varsa. Gitmek istedikleri üniversiteyi ziyaret etsinler ve konuşsunlar. Ee, şeylere çok dikkat etsinler, sonra çok üzülmesinler. Yani bir takım sözler veriliyor bir takım üniversiteler tarafından, sonra yerine getirilmiyor. Ondan sonra arkadaşlarımız üzülüyor.
Üzülüyor.
O olmasın.
Doğru.
Yani ona çok dikkat etmek lazım. Ee, ve bir hastalığa dikkat çekmek istiyorum. Yani bunu siz de sürekli söylüyorsunuz. Alınan puan cebinizdeki para değil. O paranın hepsini harcamanız gerekmiyor. Yani en yüksek puana yazık, puana yazık olmasın diye istenmeyen bir bölüme girilmemeli.
Puana yazık olmasın, sana yazık olmasın.
Böyle bir şey olmaz.
Doğru.
İstediğiniz bölüm, istediğiniz üniversiteye girin, puan yansın, hiç önemli değil.
Sayın Rektör, gelin sizin aracılığınıza ilk kez ekranlardan üniversite adaylarına bir tarihler verelim. Yardımcılarım bugün bir araştırma yaptılar ve Ö S Y M merkezine aldıkları yaklaşık tarihleri vereceğim.
Evet. Evet.
Sevgili üniversite adayları, L Y S sonuçları yirmi beş ya da yirmi altı Haziran, yani çarşamba ya da perşembe günü belli olacak. yirmi beş yirmi altı Haziran.
Akabinden üniversitelerin tanıtım ve tercih günleri yirmi dokuz Haziran Pazartesi başlıyor. on beş Temmuz Çarşamba günü sona eriyor. Tercihlerin yatırılması ise tercihlerin yatırılması altı Temmuz on beş Temmuz arasında deniliyor. Ama burada tabii sonuçlara göre ufak tefek tarihlerde oynama olacak ama yüzde doksan beş şu anda programınızı yapmanıza yarar var. Tabii rehber hocaların da üniversitelerinde buna göre programlarını hazırlamana yarar var ama bir gün önce bir gün sonra değişebilir. Ama şimdiden e, bir adım atın. Efendim e, son dakikalara giriyoruz. E, uluslararası ilişkileriniz nedir sizin? Tabii burada da şöyle söyleyeyim. Uluslararası ilişkiler derken vakti de bilemiyorum, uyaracaklar beni. E, uluslararası öğretim üyeleriniz var bir kere, oradan da girelim. Bir de uluslararası ilişkiler bu şekilde.
Tabii tabii. Yani biz bunu çok boyutlu düşünüyoruz. Biz söylediğiniz gibi öğretim üyelerimizin, e, çalışan personelimizin uluslararası olması. Hı hı. E, Türklerin dışında onları da üniversitede çalışmaya ikna etmeye çalışıyoruz ve istihdam ediyoruz.
Evet.
İkincisi kampüsümüzün uluslararası olması, yani yabancı öğrencilerin kampüste olması. Hem bu değişim öğrencileri hem tam zamanlı öğrenci anlamında olması.
Evet.
Üçüncüsü uluslararası bağlantı, yani bizim kendi öğrencilerimizin değişim programlarıyla ya da çift diploma imkanlarıyla e, Amerika'dan e, Japonya'ya kadar çok geniş bir alanda e, çok üst düzey üniversitelerle işbirliği modelleri geliştiriyoruz.
Bravo. Evet.
Son olarak da tabii e, yaz okulları, uluslararası yaz okullarıyla e, ya da bizim üç artı bir, dört artı bir dediğimiz modellerle lisansı bizim üniversitede, yüksek lisansı yurt dışında okumak şartıyla bir yılda yüksek lisans yapabilecekleri, çift diploma alabilecekleri programlar oluşturduk öğrenciler için.
Evet.
Ve yani bunlar hakikaten çok cazip. Eğer öğrenciler bu tür şeylere ilgi duyuyorlarsa e, belki Türkiye'deki en geniş e, ağa sahip üniversitelerden birisi haline geldiğini söyleyebilirim.
Doğru diyorsun. Bakın şimdi ne diyeceğim ama sevgili gençler, bir üniversitenin uluslararası olup olmadığını Sayın Rektörün dediği gibi e, uluslararası öğretim üyeleri ve uluslararası öğrenci olacak ama çek bir tüyo vereyim, aramızda kalsın sizinle. Erasmus'la gelen öğrenci kadar ne kadar öğrencinin gittiğini de sorun, bu çok önemli. Ne diyorsunuz bu konuda?
Biz eşit sayıda gönderiyoruz. Yani öyle bir politikamız var.
Çok önemli.
E, gelen giden öğrenci sayımız arasında bir ya da iki fark olur. Geldiği kadar göndermeye çok büyük gayret ediyoruz. Aldığımız tüm parayı da harcıyoruz bunun için.
Şimdi tabii son bir dakikaya girmişiz. Son kez şöyle üniversite adaylarına lütfen e, neler yapması gerekir şöyle özetleyin, birkaç cümleyle bitirelim.
Yani bir kere bu saatten sonra artık rahat ve sakin olmaları çok önemli.
Bu çok önemli.
Yani bu saatten sonra son dakikada yapılacak çalışmanın siz de biliyorsunuz çok büyük bir katkısı olmaz.
Yok.
Artık bu son bir yılda, hatta son iki yılda yapılan çalışma neyse sizi bir noktaya getirdi. O yüzden bundan sonra artık o önümüzdeki haftaki son sınavlarla kafayı çok fazla meşgul etmek yerine rahat bir şekilde o sınavlara girsinler.
Bravo.
Alacakları puanı büyük ölçüde zaten tahmin edebiliyorlar artık şu andaki durumda.
Hı hı.
Bu arkadaşlar o puanla nerelere girebileceklerine ve nerelere istediklerine baksınlar ve artık ziyaretlerine başlasınlar. Yani bizim üniversite bugün biz başladık tanıtım, yani başladık.
Ha, siz tanıtım günleri nedir onu söyleyin. Başladınız mı?
Bugünden itibaren gelen herkesi
Ya görüyor musunuz, başlamışlar arkadaşlar. Yani tanıtım günleri başlamış. Buyurun.
gelen herkesi e, Buluşuyor arkadaşlarımız, onlara ne istiyorlarsa söylemek, öğrenmek istiyorlarsa öğretmeye çalışıyoruz. Ama hani resmi tanıtım günleri bizde de hani yirmi dokuzundan itibaren başlayacak.
Aynen.
O çok önemli değil ama şu anda da biz her gelene her istediği cevabı vermeye çalışıyoruz.
Peki. Geçen yıl bir araştırmam var. Üniversite, üniversiteye de geldim ben.
Tabii.
Orada da öğrencilerle konuştum. Şunu söylediler. Biz artık üniversiteleri seçtik. Kafalarında var. İki ya da üç.
E, bence öyle. Bence öyle. Bence öyle.
Bölümün özelliklerine göre üniversiteler arası tercih yapıyor. Bu da ne demek? O zaman üniversitenin o bölümlerin çok iyi akademisyenler tarafından anlatılması anlamına geliyor.
Tabii ki. Aynen.
Efendim programın bu bölümünün sonuna geldik. Sayın e, Kadir Has Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor e, Mustafa Aydın'a bir kez daha teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi sevgili dostlar kısa bir ara, reklamlardan sonra başarıya doğru devam ediyor.
Bulmaca ve eğlenceyi buluşturan yarışma.